Sorunlarınsa farkında değilsin. Gülmek, eğlenmek istiyorsun. Hayat zaten çok zor. O yüzden müzik seni eğlendirsin, gerçeklikten uzaklaştırsın istiyorsun. Ama biz müziğin bir şeyler değiştirebileceğine inanıyoruz. Bizimle gel. Başlayalım mı? Başlayalım mı? Başlayalım mı?
Cengiz Han zamanı akan nehirde elini yıkamanın bedeli ölümdü. Göç edip çürüdük, çöp kusarak üç denize sıçan bir hale büründük. Egzoz gazı soluyan, sağı solu belli olmayan mangala gitti maganda, orman yanar, tabiatın gözleri kan ağlar, kibir yaptığı tavan. Fabrika bacası basar, atom reaktörü çöpü hasar. Elektrosmog ile her an atakta. İnsan en büyük parazit, gezegene bak lan hayvan. Kadar olamadı beşer, ortama uyamadı revize eden. Faturasını gelecek nesil öder. Kıyamet şurada, mal gibi izle.
Abi yapma, atma şu izmaritini denize. Geri alamazsın. Gün gelir o pisliğini attığın denize hasret kalırsın, bakamazsın. Burak Afrika görüntüleri uzak değil. Çocuğun büyüdüğü yer sulak değil. Çünkü yok ettik gölleri, nehirleri, ırmakları hepsini. Nasıl acımadık inanamıyorum. Elimizde varken hiç değerini bilmedik. Plastikle dolmuş mideleri hayvanların, buna hiç mi üzülmedin? Nette paylaşmaksa yetmez, bir şeyler yapmalı, suyu kirletmeyin. Su gibi aziz olsun ülkem, onun can damarlarına bu zehri vermeyin.
Gel, gün olur hapsolur bu suçlu cümleler. Yenilir hiç olurum, fark etmezler. Susmam, susamam. Korkma yanıma gel. Gün olur hapsolur bu suçlu cümleler. Yenilir hiç olurum, fark etmezler. Susmam, susamam.
Ben bir beyaz Türk. Yasalarım Anglo-Sakson ama kafam Orta Doğulu. Apolitik büyüdüm, hiç oy vermedim. Kafamı tatile gezmeye borca yordum. Adalet öldü. Ucu bana dokunana dek sustum ve ortak oldum. Şimdi tweet atmaya bile çekiniyorum. Kendi ülkemin polisinden korkar oldum. Üzgünüm ama senin eserin ülkedeki umutsuz nesil. Senin eserin bu mutsuz kesim ve bu kurşun sesi. Sebebi nedir bilmeden hapiste çürüyen o suçsuz sefil senin senin eserin. Senin eserin bu korkunç resim, bu yorgun sesim. Fakirin vergisiyle yatana katına katana salaka şere geri yolsuz vekil senin senin eserin. Sen hiç yıkanmadın ölümle bir kez bile tıkanmadın. Elinde üçüncü dalga karton bardak kahve, tek derdin o özenti startup'ın şimdi. Kapını kollaması gereken adalet gelir acımaz. Vurur kırar kapın çünkü çocuk öldü vuran memurdu diye haklıdır dedin. Sesini çıkarmadın yani suçlusun.
Çünkü iki gün üzülüp sonra gözündeki nehri kuruttun. Tuğçe ve Büşra'nın katilini serbest bırakan hakimin adı neydi unuttun. Şimdi başına bir şey gelse şehrin hukuk mu? Bir gece haksızca alsalar içeri seni, bunu haber yapacak gazeteci bile bulamazsın. Hepsi tutuklu. Salınan katillerin aldığı canlar geri gelmeyecekler. Haksız yere hapiste geçen yıllar geri gelmeyecekler. Sen sustun, ses etmediğinden bindiler tepene, haklarını elinden aldılar ve güzellikle geri vermeyecekler.
Adalet sözde mülkün temeli, tıkamış kulağını duymaz ne dediğini. Adeti töresi geleneği söyle, giden kötüydü de gelen iyi mi? Bu medeni mi? Bizi yemiyorken seni kürkünün bile yemediğini. Sizin polisiniz silahını çekip küpe gündüz ortalıkta vuramaz dilediğini. Medya, basın, hukuk, asker hepsi sizin için çalışırken aslen güneş bile üzerine doğuyor bu çocukların, işe gidip geliyorlar canlarına kasten. Hey, silahınız kim? Bu çektiğimiz bizim günahımız değil, planınız iyi. Ben bilmem bunun inananı kim ama bilirim gel silahımız değil.
Bu, burası. Ben sesiyim kayıp neslin. Sansürü olamam ayıp resmi. Ekibimi bu mezardan çıkarabilmek için hep gözlerim açık uyanık ayık gezdim. Sopa bıçak ne yazar ki zayıf hepsi. Öncelikle olmalı akıl keskin. Sabır beynimi yiyip bitirirken yağmur gibi yağanları yakıp geçtim. Müzik yapmak dışında bir bok yemedim. Polis tutukladı bir şeyleri problem edip. Yine duruşmadayım, sen konsere git. Ben aynı takım elbisemle on senedir. Biri dönüp desin bana çaban boş yere değil. O gün kalbimi ruhumu komple vereyim ama yargı gelip alıyor bedeli. Yaşıyorum cehennemi, yanıyor bedenim.
Merhaba Türkiye, bende var hüviyet. Yaşamaya çalışıyoruz hasbelkader gitmeden katakulliye. Ekrana süs diye çıkan şarlatan hep fanatik biri. Fesatlık, kötü niyet, salgın gibi eder daha manipüle. Bu bir temsil ya da piyes. Bu uçaksa bu türbülans. Komşumuzdu Suriye, şimdi bu gemideki vatandaş mı? Huzurda değil ölü bile topraktakilerin ahı var. Sadece gazeteydi hürriyet. Sen olabildiğince özgür ol ya.
Hepimizi bir lokmada yutuveriyor.
Pis boğazlı İstanbul,
En iyi zamanları törpülüyor.
Çözülemeyen gizemli esrar bu. Taşı, toprağı altın, altın.
Eli verdin kolu kaptı. Saldır.
Ulaşım, eğitim, yargı, yardım.
Şeytan zehrini saldı. Saldı. Yeah.
Paranız olmalı ya da birileri de aranız olmalı. Kodomanlarda numaranız olmalı. Aksaray'da bir adamınız olmalı.
Bizim yatımız katımız bir de yanımız olmadı. Kumbaramız dolmadı da bununla doğmadım ki. Metropolde biraz amacın olmalı. Yapıcı olmadan yakacağım ormanı.
Beton ormanda hayvan olman normal. Tutsak göz altların yine morlar. Yönetenler çağ dışı dinozorlar. Bu ormanda herkese göre rol var.
Yeah. Sustukça sıra sana gelecek. Aydın beyinleri bekliyor karanlık gelecek.
Mezun olacağım. Keş para, diploma ver bana, para yoksa ter dökmeliyim. Eğitimde fırsat eşitliğini fırsata çeviren bir üniversiteliyim. Ben mezun oldum. Yarattığınız sistem yüzünden bir serseriyim. Ben mezun oldum.
Ya kasiyer olayım ya da sinemada sana yer göstereyim. Sokak başı üniversite ama köy okulları çok terste. Başa gelenin ideolojisi neyse o anlatılır her derste.
Zengin fakir ayrı, torpile ya da parasına göre gayrı. Eğitim endüstridir, inşaattan rant sağlamakla aynı. Kiminin kitap alacak bir parası yok. Öğretmen atanacak ama arası yok. Milletvekili bir tanıdık mı? Beni anlamanda bu mantıkla zor. Bari bir köy okulunun yardımına koş. Her tarafı kaos, sen de biraz boş. Bu gece uyudu zorla çocuk. Okula gidecek yol yap.
Neden bu gök, bu yıldızlar, bu galaksiler, gezegenler? Neden, neyden bu evren, neyden bu dünya? Neden ben, neden sen, neden bir sorgula? Hele bir sor lan bir neden ben varım? Nereden geldim ve neden bir insanım? Nasıl oldum, nasıl olduk, nasıl oluyor, nasıl anlam kattık, nasıl doluyor bu kafa, neye tapınıyor, hayat kimi kayırıyor, hasat ne doyuruyor, hesap anlasak anlatıp her şeyi kavrasak da lan. Anlamak mı yasak olabilir ama sadece bir yanıtı yok. Bir sürü cevap var, koş git yanıt ara. Peşine düş mutlaka kanıt ara. Ruhunu demle hep yakıt ara. Kalbini tut ve de buna tanık ara. Hadi nefesini gör ve de git sanat ara. Sorgula sorgula atomları, ışık hızını düşün ve de git kanat ara sonra. Uç uçabildiğin kadar, uçabildiğin kadar. Uç uçabildiğin kadar. Uç bırak kendini.
Ben bilmem, hiç kendimi korumak zorunda kalmadım. Bilmem, ben bir çocuğu düşünmek zorunda olmadım. Hiç evlendirilmedim, evde dayak görmedim. Kendi evimde kendi odama zorla hapsedilmedim. Sözlerinizi kusmadım, yurdumdan edilmedim. Nefretinizle yanmadım, yakılarak can vermedim. Hiç kardeşim olmadı, hiç abimden korkmadım. Okuldan alınmadım, ben hiç öldürülmedim.
Kadına el kalkmaz ulan beyinsiz. Erkeksin ama insan değilsin.
Aslında o niye layık? Kadına şiddet hayır.
Ülkede erkek nedenen üstte minibüste, evde ya da metrobüste.
Taciz şiddeti hiç bitmiyor. Kınamakta falan iş bitmiyor.
Uh, ah, adam olamadınız bu kalabanın adamı mı para babalarınız. Beşiktaş'ta beş tokat leş hareketler. Cebi dolu ciğerin beş para etmez.
Yaşadığım kafa ne insan mısın? Hepimiz utandık ulan insan mısın? İnsan mısın? Bu hale nasıl gelir insan nasıl?
Dünya dönsün başım gibi, aklımı kaybederek rüya. Nefesim, iç sesim, düşerim derinlere dünya.
Dönsün başım geri, aklımı kaybederek rüya. Nefesim, iç sesim, düşerim derinlere.
Kattı kafama çarptı duvara, beni koruması gereken tenime bastı cigara, kaldırdı geri bütün delileri, kattı dumana, yattım falaka motherfucker, bu mu yargı burada?
Arkadaşlar bir de ben mezun olacağım. Yani bir hafta iki hafta sonra, bir hafta sonra herhalde. Zaten o, o bir hafta sonra da bizi okulda ders yapmadıksa fotoğraf falan çekecekler. Mezun olacağım arkadaşlar ben.
Geber ederi kaç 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 para gebeder yeter artık dönme teker gibi dost ol yeter, bana geliyorsan dost doğru gel.
Bir kap su ver, çok mu zor? Vicdanlı ol be lanet. Anlamak istemiyorsun ama bütün bu canlar sana bana emanet lan bir düşün. Soğukta kışta dışarıda tek başına yaşıyorsun. Dilini anlayan kimse yok. Hep tehlike, hep felaket, hep afet. Kazanamazlar ya yaraya rastlarlar. Adem'e bir türlü yaranamazlar. Vicdana bakar paraya bakmaz. Toplayıp ormana atmak çözüm değil. Bunlar kurt değil ormanda. Kendi başlarına yaşayamazlar. Onları sen savun, onlar kendi haklarını arayamazlar. Barınaklar dolu, memleket acı, seması kara. Sokak hayvanlarına tecavüz etmenin, işkence etmenin cezası para. Büyük ahlaksızlıklar için büyük aptallar lazımdır. Bütün insanlar suçlu değildir ama bütün hayvanlar masumdur. Gel, gün olur hapsolur bu suçlu cümleler. Yenilir hiç olurum fark etmezler. Susmam, susamam. Korkma yanıma gel. Gün olur hapsolur bu suçlu cümleler. Yenilir hiç olurum fark etmezler. Susmam, susamam.
Gitme. Gitme. Daha çok şeyi değiştirebiliriz bu hayatta. İnat etme. Hepimiz pes ettik vaktiyle. Şimdi sık yumruğunu. Sustur şu suskunluğunu. Unutma kafan atınca nasıl da dimdik durduğunu. İçin dışın nefret gel. Hiçbir şeyi yaşamak kadar sevme. Sana bir dünya yaratamam da elini tutarım elbette. Varsın herkes terk etsin seni, sen dünyayı terk etme. Seni yargılamıyorum. Acını tam olarak anlamam mümkün değil biliyorum. Kaldıramadığım yükleri bırakıp kendi yolumdan gidiyorum ben. Sen de aynaya bak lütfen. Seni seviyorum de.
Ey faşizm neyim? Enamiyane deyimiyle faka basacağız beynelmilel el birliğiyle. Tek bildiğiniz siz ve de pek çok kazanın asıl sebebi aşırı hırs. Bu hırs bir ebedi his. Evde eşine kız, sokakta kriz, fıs. Tokatla köpeği cinse değil de mikse tabi. Akılsız. Ey kendinden çalan hırsız, polisten tırs ey. Ol ister sistem hiç çiğ sığ. Ey bil neyin ne olduğunu, bir de bizi bil biz. Façası pis de eli temiz bir nesiliz. Bu işin selesi sizde, tekere gidonu biz ey. E bir tabi biz de biz gibi bir nesilin peşindeyiz ey. Bu tek emelimiz saygı tohum ey. Torun ayna ol, kaygı bol da yol ey. Tam da bu ya bol ya doğ. Tonla yanlışa gırla doğru. Olsun torun, saygı tohum.
Yüzüne bakamam, yüzüm düşer o yerlere. Ayakları çıplakken gözleri dalar düşlere. Başı önünde ama beden çıkıyor sefere. Yok mecal dizinde bak her bir günü sürgüne. Kaçamıyor, kovalıyor zalimler, ele güne ele bakıyor o gözler. Kodumanın parasını ateşe ver ve de kodumumun egosunu bir yere ser. Sokağa bakanın adını değil, yoksulumun yetimimin adını ver. Zabıtaları seyyara değil, gökdelenlere gönder.
Fırtınadan kopup giden dalların bir tanesi fazla yol almış ve yıpranmış, içimde neler dönüp durur anlatsam tarifi yok. Bazen evsiz bir çocuğun hikayesi. Fırtınadan kopup giden dalların bir tanesi fazla yol almış ve yıpranmış, içimde neler dönüp durur anlatsam tarifi yok. Bazen evsiz bir çocuğun hikayesi.
Aa, can pazarı. Otobanlar can pazarı. üç yüz altmış beş günün riskli, bitmiyor gamsız magandası. Öde kan parası. Bir kaza bayrama matem düşürür. Yürek dağlar acılar cabası. Bir sela çınlar kulaklarında. Hiç dinmez yarası. Trafik terörüne eşlik eder alkol, şiddet, hız tutkusu. yirmi beş yaşında yüz binlik arabaya binen gençlerin yok korkusu. Önce emniyet, sonra hoşgörü, sabır, selamet gerekiyor insan. Ufacık bir hata her şeyi karartır, inan yok dönüşü.
Günler koşuşturmakla geçip giderken neden var olduğunu unuttun. Neden olduğun sorunlarınsa farkında değilsin. Gülmek, eğlenmek istiyorsun. Hayat zaten çok zor. O yüzden müzik seni eğlendirsin, gerçeklikten uzaklaştırsın istiyorsun. Ama biz müziğin bir şeyler değiştirebileceğine inanıyoruz. Bizimle gel. Başlayalım mı? Başlayalım mı? Başlayalım mı?
Cengiz Han zamanı akan nehirde elini yıkamanın bedeli ölümdü. Göç edip çürüdük, çöp kusarak üç denize sıçan bir hale büründük. Egzoz gazı soluyan, sağı solu belli olmayan, mangala gittim aganda orman yanan.
Arkadaşlar bir de ben size bir şey söylemek istiyorum. Supercell Twitter'da şöyle bir şey paylaşmış arkadaşlar. Yani Brawl Talk arkadaşlar bir de bugün olacak, söyleyeyim ben size. Onun da videosu gelecek arkadaşlar. Tamam arkadaşlar, Supercell Twitter'da yedi gün boyunca arkadaşlar hep bedavaya güzel şeyler gelecek arkadaşlar. altıncı gün Darley'li mega kutu gelecek. Onu siz de görmüş olabilirsiniz. yedinci günde bedavaya bir tane skin gelecek.
Görüntüleri uzak değil, çocuğun büyüdüğü yer sulak değil. Çünkü yok ettik gölleri, nehirleri, ırmak.